Arkadaşlar yanlışlıkla serverdan çıktım. Ve kayıt yine durdu. Nedenini bilmiyorum. Sürekli kayıt duruyor. Mustafa da offline galiba. Neyse şimdi ne yapacaktık? Araştırma tezgahı. Bu arada Mustafa'yı gruptan çıkıp öldürmem gerekiyor çünkü üstünde ya bir şey yoktur aslında üstünde ya. Gerek yok, vazgeçtim. Video muhtemelen bir saat falan oldu. Gizli olsun. Ya bize bir tabanca verseler yeter aslında. Ne arkadaşlar? Şimdi bilgisayardaki Rust'la telefondaki Rust aynı olmuyor. Her yönden yani biri 2 GB, diğeri 100 GB mı, öyle bir şey. Belki daha fazladır. Ev yıkılıyor ya. Mustafa uyuyor. Kalk. Alamıyorum üstünde. Şimdi bakalım. Kapı kapanacak. Ne kadar pişmiş? Yeter mi? Şunu alalım. Şimdi burada var mı demir falan? Yok. Artık bunu gösterme oyun. Biliyorum. Burada var mı? Burada da yok. Kaç tane oldu? 88. Yetiyor mu? Yetmiyor. 100 tane lazım. Şimdi 22 tane kadar, 22 tane daha beklememiz gerekiyor ama ben beklemeyeceğim. Şunları bırakacağım. Dışarıda loot'a çıkacağım. Şunu da koy. Odunla bırakalım. Tamam, o pişe dursun. Biraz da gidip loot yapalım. Ne var mesela? Bakalım hemen şuradan.
Önümüzde şey var. Elmas. Demir var önümüzde. Hah, Mustafa geldi arkadaşlar. Nerede? Hoş geldin. AFK'ydın. Seni öldürmek zorunda kaldım.
Hemen gidiyorum oyuna. Önemli bir işim çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Mustafa
Önemli işler.
kalk lan.
Geldim.
Kalk. Kalk.
Kanka, server discount attı.
Kalk dedi. Ha o normal o.
Yeniden geliyorum.
Adam geldi. Lan sen kimsin oğlum?
Kanka beni öldürtme. Beni öldürtme.
Yo. Sen kim sen? Kalk dedim mi kalkacaksın hadi. Adamla vs atıyoruz.
Kalk dedim mi kalkacaksın lan.
Arkadaşlar telefon kaldırmıyor artık. Baltayla vuruyor oğlum. Balta hasar vermiyor ki.
Kanka bende kasap bıçağı vardı. Geliyorum ben.
Ya sen git öl şöyle. Oğlum balta hasar vermiyor ki.
Dur geliyorum ben, geliyorum ben.
Ben kaçıyormuş gibi yapıyorum.
Bende kasap bıçağı var. Bende kasap bıçağı var. Oğlum, değişeceğim ben.
Bak adamın arkası şu anda sana.
Evin orada değil mi? Evin orada değil mi?
Aynen şu anda hemen dibindeyiz evin.
Dur geliyorum.
Arkadaşlar bilgisayar, telefonda şu anda 90 GB video yüklendiği için, yani video yüklediğim için
Aynen. Geldim kanka. Neredesin?
burada. Ben öldürdüm lan.
Öldürdün mü?
Ha adam baltayla bize şey getirmiş.
Aa.
Yemek. Kanka sende var mı demir?
Enayi.
Demir var mı?
Enayi, enayi.
Her öldürdüğüm kişinin.
Demirime bakayım. Var 28 tane.
Oğlum niye vermedin?
Bilmem.
Şş, bak baga soktum.
Aa, tamam. Al.
At bana, şimdi onlarla şey yapacağım. Sana arbalet. Başka ne gerekiyordu? Ha.
Arbaletim var benim.
Hayır, ok yapacağım işte.
Ah tamam, ok lazım. Şey yaptın mı ki o dediğim?
Yapacağım işte şimdi.
Ha tamamdır.
Hop. Hayır. Odun yetmiyor.
Bu kaç vuruyor ki? Ben odun toplamaya gidiyorum ya.
Var var odun var. Ya tam sen git topla. Maden de topla maden.
Kanka base yıkılıyor bu arada. Birazcık.
Ya bunları taş yapmamız lazım ya.
Taş daha yavaş yıkılıyor. Acaba bu mu ya drafting? Neyse. Bir deneyelim.
Bunları yenileyebiliyoruz değil mi? Bunu yenileyebiliyoruz mu?
Kanka taşla yenileyebiliyorsun, evet.
Yok yani bu kırılan yerleri tamir edebiliyoruz mu?
Evet.
Tamamdır.
Uyku tamam. Okey, 25 metre.
Şu anda en önemli şey bence odun ya.
Aynen. Şimdi bak ben bu tezgahı şöyle köşeye bir yere koydum. Use diyorum. Buraya scrap verip bir şey öğreniyormuşuz. Sen ne öğrenmek istiyorsun?
Nasıl ne?
Basbaya scrap'te bir şey öğreniyorsun. Avengers var.
Ne var?
Airdrop, Han.
Avengers ne var?
Bilmiyorum. Egg muta.
Dur geliyorum ben.
Şunu bir verelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Dur geliyorum ben.
Ben olayı şimdi tam anlamadım.
Dur geliyorum.
Ha tamam. Zırh yapmayı falan öğreniyoruz.
Dur dur geliyorum ben geliyorum.
Dur dur. Bıçak yapmayı öğreniyorum.
Dur dur dur.
Bıçak yapmayı öğreniyorum.
Dur dur. Dur dur geliyorum geliyorum ben geliyorum.
Craft. Baba. Öğren şu. Tamam, ben bunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bak ev var. Sen şimdi zırh mı istiyorsun bıçak mı?
Kanka ben nereden yapıyorum?
Yoksa balta mı, bak şimdi dur.
Ben nereden yapıyorum?
Bir dakika, şu anda ben yapıyorum. Sen ne yapacaksın? Ha burada şey.
Nereden yapıyorum ben?
Bura upgrade etmek için. Sen bana bu başkaymış ya, benim dediğim başka. Bir de şey lazım kanka, 180 tane scrap. Gel bir yol loot. Yol loot'una gidelim. Kanka bu videonun burada sonuna mı gelsek ya? Video çok uzun oldu.
Bence de bence de.
Değil mi? Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla bu tür video yani Rust videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamadan da Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Eğer video dediğim gibi 10 like gelirse bu video seri olacak ve Efe'ye baskın yapacağız. Değil mi Mustafa?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.